Gelin sizinle cezalı V S yapalım arkadaşlar. Ne dersiniz? Var mısınız yok musunuz? Birazdan Nightbot üzerinden bir çekiliş başlatacağım. sıfır ila elli arasında bir rakam belirleyecek Nightbot. Chat'te o rakamı yazan kişiyi V S'ye çağıracağım. V S'ye çağırdığım kişiyle Bo üç üzerinden oynayacağız. İstediği hangi karakterse o karakterle oynayabiliriz. Birincisi garanti Colt olsun. İkincisini o seçsin. Üçüncüsünü ben seçeyim. Colt burada temel taş olacak. sıfır ila elli arasında bir sayı yazmanızı sizlerden rica edeceğim. Ben şu anda roll it dedim. Kazanan kişiyi sistem belirleyecek. Ben şu anda sayıyı gördüm arkadaşlar. Bublaka, Halis Bublaka. Tebrik ediyorum. Sen kazandın. Oyuncu I D'ni ve ismini yazabilir misin rica etsem? Evet, ilk rakibimizi bulduk. Crocs geldi. İlk Colt'la başlayacağız. Daha sonrasında onun istediği bir karakterle oynayacağız. Sonrasında da benim istediğim bir karakterle oynayacağız. Tabii ki Bo üç olacak. Onun hem Colt'u hem de kendi istediği karakterle beni yenebilirse benden bir tane kostüm ya da yüz liralık hediye kodu kazanacak. Hadi bakalım. Şimdiden bol şans kardeşim. Bu arada Colt'la oynuyoruz. Her şey serbest. Ama her şey serbest. O yüzden çok dikkatli oynamam lazım. Tamam, bir sıfır. Bu arada kill sayısını oynuyoruz. Yıldız sayısını değil arkadaşlar. Şu anda chatinle size selam var. Bu arada videodayız. Oy bir dakika. Oy bir dakika bir dakika. Dur. Dur. Can basman lazım kanka. Boşuna mermi atıyorsun şu anda. Wow, wow. Tamam. Ulan çok ucundan da. Çok güzel oyun çıkarttı bu arada. iki sıfır. Bas ulti. Bas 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 bas. Bas. <laughs> Ultiyi basamadım. Bu arada otospam attım. Otospam attım ve tutturdum. Kanka öyle değil. Bak böyle atacaksın. <laughs> Güzel. üç sıfır. Güzel. dört. Evet, hiperim de geldi. Süper. Şimdi onu orada yakalarız ve işi bitiririz gibi gözüküyor. Hop. Yakalayamadım. Hiper boşuna gitti. dört sıfır. dört bir. yirmi iki saniye kaldı. dört kill alması birazcık zor. Sanırım Colt fight'ını kazandım gibi arkadaşlar. Güzel. Tertemiz. Gidelim bir selam verelim. Artık beş bir. Artık bu, buradan alamaz yani. Çünkü beş sekiz saniye vardı. G G.
Heyecan yaptım komutanım. altı birmiş lan. Kuralları kendisi belirleyecek. İster aksesuar kullanalım, ister kullanmayalım. Belle. Hadi bakayım. Tehlikeli karakter seçti ha. İkinci tur Belle karakterini seçti. Aks kullanmak serbest dedi ve başladık. Yine kill sayısı üzerinden devam ediyoruz.
Come on, let's go, gang.
Şimdi gel gelelim.
Show some respect.
Bir dakika. Oraya bir tane aks bırak, aks bıraktı gördüm. Tamam, bir kill aldık, süper. Aksın bir tanesine basacağım şurada.
Oh, did you burn yourself? That's why they call me the Golden Arm.
Güzel. Şöyle bir tane bıraktım.
Nothing beats a well-welding welder's web.
Yedim lan. Yedim lan dayı. Ay.
Ma never misses.
Gel üstüme, gel üstüme.
Crime does pay.
Yani iki bir şu anda.
<laughs>
Beni şu anda kesmen lazım kanki, kaçarak değil de. Bence ben gelmem. Oraya aks bıraktın sen. <laughs> Evet, güzel.
Uh, they say I have love of love.
üç.
Crime does pay. <laughs>
<laughs> Akslardan korkuyor.
I've got you in my sights.
Güzel. Yendik arkadaşlar. Üçüncü karakteri oynamamıza gerek yok. Çünkü Bo iki, Bo üç yapmıştık ve iki sıfırı alarak e, rakibimiz Crocs'u karşı kazanmayı başardık. İlk hediyeden kıl payı kurtuldum. Kazanan numarayı buldu. Yazabilirsiniz. Direkt buldu lan. Oha. Direkt buldu arkadaşlar. Oha oha. Tamam, sensin sensin. İkinci oyuncuyu da bulduk. Kendisinin ismi T M A P X olarak geçiyor. Colt'la başladık. Edgar seven bir arkadaşa benziyor. Çünkü onun profilini bırakmış. Gene Colt'la her şey serbest bir şekilde başladık. İkinci karakteri de o seçecek. Mesafeyi mi seçti kanka? Aynen, mesafeyi seçmiş. Kanka bence hız daha iyi ya.
Iıı, dedim ve bayıldım. Mesafe daha mı iyi lan yoksa? <laughs> Ya iki oldu. Güzel. Tamam iki bir. Güzel.
Cheater! No way!
Güzel. iki iki. Mesafeyi seçmiş bu arada. Yanlış yaptım. üç iki. Götürecek beni galiba. Son otuz beş saniye. Beraberlik durumunda ne yapacağız? Ona hiç karar vermedik ama.
That hurts!
üç üç.
Oh, that's gotta hurt.
Hadi son şans. Güzel. dört üç. Hocam buradan sonra götüremez beni. Güzel. Kazandım. Çok güzel oyun çıkarttım bu arada. Eline sağlık. Tebrik ediyorum. Poco mu? <laughs> Ya gitti Poco seçti adam ya. İnanılmaz ya.
Let's get this party started!
Herhalde burada bir kill'den fazlası çıkmaz. O mavi yıldız aldı da kill sayısı olduğunu umarım biliyordur. Kanka bu nasıl olacak ki böyle?
Isaac, Barley ve Piper oyna.
Zülfü resimleri buldum.
Like whatever. Not cool.
Wow! Demek böyle. Tamam dur. Şimdi sıra bende. İki tane gadget'ını da kullandım.
Wow, dude!
Lan niye geriye attın?
Wow, dude!
Oğlum ne saçma karakter seçtin ya. <laughs> Hocam üçüncü berabere. Son karaktere. Vallahi Piper'la Colt V S'de sıkmadı mı diyorsun da kanka oyun öyle ilerliyor ya. V S'ler iyiler yani, iyi onlarda.
Sugar and spice.
Mesela az önce Belle oynadı kanki. Ne öyle diyorsun? Poco oynadık, daha ne istiyorsun? Oy ucundan.
Kiss my grits.
O da yedi. Bir. Dur heyecanlı. Trole denk geldik. Ucundan. Bir tane daha almam lazım.
Well, I
Yedi. Yedi. Yedi mi lan onu? Yemedi o.
Kiss my grits.
Geliyor. iki sıfır. Kazanmayı başardık. Çok riskliydi bu arada. Arkadaş iyi oyun çıkarttı. Ya da ben çok fazla gerildim. İkisinden birisi. Oradan direkt T V role de çıktık şey. Brawl T V'ye. G G eline sağlık. Evet arkadaşlar, gene sıfır ila elli arasında bir sayı belirlendi. O sayıyı bulursanız eğer benimle V S atmaya hak kazanacaksınız. Şu anda sayı karşımda ama size gösteremiyorum. Evet buldum.
Jüveyk bulmuş. Gel lan Jüveyk, sen bende varsın. Jüveyk, istediğim video çıkıyor kanki. <laughs> Adam dünden beri video çekiyor. Al gir kayda. Nasibin de var. Bak söylüyorum arkadaşlar, bunu unutmayın. Bu hayatın her noktasında geçerli bir şey. Nasibin ne varsa nerede olursan ol gelir seni bulur. Evet, mücadele başladı. Üçüncü rakibimizi de bulduk. Karşımızda Besto var. Namı değer Jüveyk. E, şu anda chatte. Chatte de yazdı. Aynen. Wow, yedim. Aha, Brawl T V'ye mi çıktık lan yine?
No way!
Güzel. Brrr, bas ultiyi, bas ultiyi, bas ultiyi. Ultiyi basması lazım ya.
No way!
Kanka kaçırdın beni.
Hey, watch it!
Lan mesafe mi var lan bunda? Çok vurdu ya. Hiperi de dolduracak var ya. Geliyorum. İyi. Güzel. Bir kilo aldık. Zor zorunu aldım be Besto be. Bu neymiş böyle be? Kanka <laughs> ne oldu oğlum? Niye sattın? Daha yirmi saniye var. Bir kill. üç bin yetmiş <laughs> izleyici var. YouTube'da o kadar izleyen yok şu anda. Kanka niye sattın? Niye sattın oğlum? Ulan tam fırsat bulduk, sen bu sefer oynamıyorsun ya. Abi ben anlamadım. Niye oynamadın lan? <laughs> Tamam, yapacak bir şey yok. Kazandım ben. <laughs> Brock demiş, her yerimden ter akıyor. Kardeşim sakin ol. Bana çıkma. Lordex. Isaac. Lordex.
Don't do that! You got wrecked.
Oğlum iki bin kişi izliyor. Nasıl oluyor lan bu?
I'm on top of my game. Oh, no, you didn't.
How! Gereksiz girdim o kadar içeri.
Do this.
Abi Brock'ta e, çok iyi değilim ama gene de böyle hatırı değer bir şekilde oyun çıkartabiliyorum. Ya ama Brock'un mekaniklerini mesela Gace beni yeniyor Brock'ta bu arada.
Whoa, whoa, whoa.
Brock'ta çok kötüyüm ben. Ya şunun patlama olayını anlamadım. Normal V S'de değil de normal savaşlarda daha iyiyim de V S'de iyi değilim ya Brock'ta. Ya zıplama almış.
You gotta be kidding.
Yok artık. İki tane değdi lan. Kanka can bastın mı? Basmamış. İki mermiye gidiyorsun ha.
Don't do that.
Bum.
Ooh, you got destroyed.
Güzel. Gelme, gelme.
The box goes boom.
Hocam üstüme gelirsen alırım ya, onu biliyorum. Üstüne gelen adamı vurmayı <laughs> biliyorum ama o vuruş mekaniklerini falan bilmiyorum. Eline sağlık kankim, teşekkür ediyorum. Şuradan da yazayım. Arkadaşlar böylelikle videoyu da sonlandırdık. üç tane rakip bulduk ve üç tane rakibe karşı da galibiyeti almayı başardık. Eğer sizin aranızdan seni yenerim diyen varsa da akşamki açtığım canlı yayınları beklerim. Sizinle birlikte de V S atmayı dört gözle bekliyorum. Akşam saat sekizde genel itibariyle canlı yayına başlıyoruz. Bilginiz olsun. Video beğeni atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsınız. Hoşça kalın. Bay bay.